Büyük patates. Küçük patates. Bir ikinci kalitedir, bu da birinci kalite. Direkt. Yallah hayır. Bugün güneş fazladır. Belimiz kırıldı.
Abi
Kartolê min bidine min, ez ê bê kartol bimirim. Kartolê min bidine min, ez ê bê kartol bimirim.
Kartonumu verin Kartonsuz ölürüm.
Tere tere terim.
Patatesi patates.
Rende ren. Hadi bunu da tercüme et.
He?
Rende
Tamam.
re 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 re.
İşte ilk babam ilk dediği cümle patatesimi verin bana. Patatesimi verin ben patatessiz.
Evet.
Ver çıkıyorum ben çıkıyorum. Ben
Bilmiyorum valla. Hepsi birbirine benziyor. Sen ne sordun?
He? Şu yeşili var ya abi.
Ahmet.
Çavuş. He. O sanki Salih amcanın Urfa versiyonu gibi değil mi?
Ben alırım tabii.
He.
Ne alakası var oğlum?
Abi çok alakası. Ya ben benzetmem benim çok kötü.
Sen benzetmen çok kötü.
Ya.
Hayatında hiç kimseyi kimseye benzetme. Yoksa benzetmiş olursun.
Yani.
Bu bilgiyi de elinde tut.
Oley.
Oley.